Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sonsuz hamd, şükür ve sena, var olacak her şeyi ezeli ilmiyle takdir ve tebyin, kainattaki her şeyi sonsuz feyziyle tertip ve tayin eden, gül bahçesi alemi Adem gülüyle süsleyip bezeyen Allah Celle Celaluhu Hazretlerine olsun. Salavatların en üstünü, tahiyyatların en ekmeli, selamın en güzeli, kainatın efendisi, mahlukatın en şereflisi, mevcudatın özü, Allahu Teala'nın eğer sen olmasaydın cihanı yaratmazdım hitabına mazhar olan biricik sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin ismi azam ve en evvel kamil olan ruhuna olsun. Ayrıca bütün sözlerinde, işlerinde, iman ve ahlakta Efendimiz'e tabi olan, gönülleri iman nuru ve marifet huzuru ile dolu olan ashabına da dualar olsun. Rıdvanullahi aleyhim ecmaîn. Teveccüh ve himmetiyle bizleri feyze gark eden, gönüllerimizin ilacı, başımızın tacı, asrımızın müceddidi, sultanımız Efendi Hazretlerimize sonsuz şükranlarımı arz ederim. Bu heyecanı bizlere tattıran kıymetli hocama da teşekkürlerimi arz ediyorum. Çok kıymetli hocalarım ve siz değerli jüri üyeleri ve siz kıymetli misafirler, hoş geldiniz, safalar getirdiniz. Mevla Teala bir hadisi kutsi'de buyuruyor ki: Küntü kenzen mehfiyen fehabebtu en u'rafe fehalaktul halka liya'rifuni. Ben gizli bir hazineydim, beni bilsinler için mahlukatı yarattım. Mahlukat yaratılmadan önce Allah Celle Celaluhu gizliydi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde Kânallahu ve lem yekün ma'hu şey. Allahu Teala var idi, onunla beraber hiçbir şey yok idi. Bu gizli hazineden ilk zuhur eden ilahi sevgi ve Allah Resulü'nün nuru idi. Bu nurdan bir parça eşrefi mahlukat olan insandır. Mevla Teala eşrefi mahlukat olan insanın bedenini topraktan yarattı ve ona kendi ruhundan can verdi. Akıl, hafıza ve irade gibi yeteneklerle donatarak yeryüzüne Yeryüzüne indirdi. Böylece insan fizik varlığı ile dünya hayatına, ruh yönüyle ise mana alemine uyum sağlayabilecek bir güce sahip kılınmıştır. İnsana verilen akıl, irade, sabır, gazap gibi duygu ve yeteneklerle Yüce Allah'ımızın özel önem verdiği bir varlık olmuştur. Bu üstün yaratılışa Kur'an'da şöyle işaret edilir. Bismillahirrahmanirrahim. لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ. Sadakallahul azim. Biz insanı en güzel şekilde yarattık. İnsan Allah'ın yeryüzündeki en güzel, en değerli yaratığıdır. Mevla Teala insanı yeryüzünde sözü dinlenen, istekleri yerine getirilen ve emirleri tutulan bir halife olarak yaratmıştır. Kainattaki birçok şeyi onun hizmetine sunmuştur. Nitekim Allahu Zülcelal insana çok değer vermiş ve ona çok ikramda bulunmuştur. Andolsun biz insanoğlunu şerefli kıldık. Onları karada ve denizde taşıdık. Kendilerini en güzel ve temiz şeylerden rızıklandırdık ve onları yarattıklarımızın birçoğundan üstün kıldık. İnsan, akıl, irade, vicdan, okuma anlama gibi diğer varlıklardan ayrılan birçok özelliği sebebiyle hiçbir varlığın üstlenmediği emaneti üstlenmiştir. Şüphesiz biz o emaneti göklere, yere ve dağlara teklif ettik. Onlar onu yüklenmek istemediler. Onu insan yüklendi. Çünkü o çok zalimdir, çok cahildir. Ayette insanın üstlendiği bu emanete ibadetlerle mükellef olması anlamını taşır. İnsanın üstlendiği bu emaneti, insan üstlendiği bu emanete riayet eder ve kulluk görevlerini yerine getirirse üstün mertebesini korur. Üstlendiği sorumluluğun gereğini yerine getirmezse Allah katındaki itibarını düşürmüş olur. Bizleri yoktan var eden ve o şaheser varlığından haberdar eden Mevla Teala, yarattığı insanın kendisini bilmesi ve kendisine ibadet etmesini emrediyor. Ancak bu sayede kötülüklerden ve sonuç olarak da Allah'ın azabından korunabileceği bildiriliyor. Kul kendisini yaratana lütfettiği sayısız nimetlerden dolayı şükretmek için ibadet eder. Biz insan olarak bize yapılan bir iyiliğe nasıl ki teşekkür etmeye ihtiyacı duyarız, bu insanın yaratılışında olan bir özelliktir. Değil insanlar, bazı hayvanlar bile kendilerini yedirip, içiren ve barındıran Bağlılık gösterir ve yapılan iyiliğe tavırları ile karşılık vermek isterler. Yarattıkları içinde üstün bir varlık olan ve akıl gibi üstün yeteneklerle donatılmış bulunan insan, bunca lütuf ve nimetler karşısında duygusuz kalması, bunları kendisine veren Allah'a şükretmemesi nasıl düşünülebilir? Allahu Teala'nın bu kadar nimetler verdiği insan elbette ona şükretmeye ihtiyacı duyacaktır. İşte bu teşekküre gönülden ve isteyerek Allah'a yönelme ve emirlerine itaat etme işine ibadet diyoruz. Çok kıymetli aziz insanlar, mükemmel bir plana göre yaratılan ve kusursuz bir şekilde işleyen kainatta gayesiz hiçbir varlık yoktur. Eşrefi mahlukat olan insanın da yaratılışı gayesiz değildir. Yüce Rabbimiz Zariyat Suresinin 56. ayet-i kerimesinde Bismillahirrahmanirrahim. Ve mâ halaktul cinne vel inse illâ liya'budun. Sadakallahul azim. Ben insanları ve cinleri ancak beni bilsinler, bana ibadet etsinler için yarattım buyurarak yaratılışımızdaki amaç ve hikmetin Allah'a ibadet ve kulluk olduğunu bildirmektedir. İbadet, insanı Allah'a yaklaştıran ve Allah Celle Celaluhu ile buluşturan en güzel vasıta, bir kulun dünyada erişebileceği makamların en yücesidir. İbadet, ruhumuzu yüceltir, gönlümüzü kötü duygu ve düşüncelerden arındırır, davranışlarımızı düzelterek bizi ahlaken olgunlaştırır. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurulmuştur. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, sana vahyedilen kitabı oku ve namazı kıl. Çünkü namaz hayasızlıktan ve kötülükten alıkoyar. Elbette Allah'ı anmak ibadetlerin en büyüğüdür. Allah yaptıklarınızı bilir. O halde geliniz ruhlarımızın gıdası, gönüllerimizin huzur ve mutluluğu, maddi ve manevi sıkıntılarımızın ilacı, Yüce Allah'ımızın ihsan ettiği sayısız nimetlerin şükrü olan ibadetlerimizi yerine getirelim. Yarın ahirette cezadan kurtulmanın ve ebedi mutluluk yurdu olan cennete kavuşmanın yegane vesilesinin de Allah'a ibadet ve kulluk olduğunu unutmayalım. Sözlerimi şu mısrayla bitirmek Diyorum. Ey insan, yaşıyorken hem de Kur'an çağında çırpınıp duruyorsun cehalet batağında, kalbin katı, gözün kör, başın kibir dağında. Kur'an sana gel diyor, bak bendedir adresi. Ey eşrefi mahlukat, daha Kur'an ne desin? Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.